Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir Tron bulut madenciliği sistemiyle karşınızdayım. Bugünkü sitemizin ismi trx138.com. Öncelikle sisteme nasıl üye olunur sizlere ondan bahsedeceğim. Sisteme üye olmak için sizlere açıklama kısmına verdiğim veya yorumlarda sabitlediğim bu linke giriyorsunuz. Girdikten sonra buraya bir e-mail adresi, telefon numarası, şifre yazıp sign up dediğinizde sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz. Ben daha önce kayıt oldum. Tekrardan kayıt olmuyorum. Şu şekilde hemen hesabıma girişimi sağladım. Şimdi giriş yaptıktan <coughs> Girişi yaptıktan sonra bizleri burada Telegram grupları, Telegram yardım hatları ve beyaz kağıtları karşılıyor. Burada kendi Telegram gruplarından, yardım hatlarından ve işte bakın görüyorsunuz burada beyaz kağıtları var. Bunları kendinize detaylıca inceleyebilirsiniz. Burada da referans kazançlarından bahsetmişler. A kişisinden %13, B kişisinden %5 ve C kişisinden %2 kazanıyoruz ve totalde de %20'lik bir referans kazancımız oluyor. Burada işte totalde yapacağımız, burada bakın görüyorsun depozitleri. Mesela %5'lik bir kazancımız oluyormuş dostlar minimum. Şimdi recharge kısmına geliyorum. Ben buraya hemen bir yatırım yapacağım dostlar. Ben buraya kaç yatıracağım? 10 tron yatıracağım dostlar ki 21 tronluk bir paket satın alabilelim. Bize 11 tronluk bir bonus veriyor. Ve bu verdiği bonus sayesinde de biz bonus 10 tronu yükleyerek burada 21 trona bir paket satın alabiliyoruz. Bakın bana bir wallet adresi verdi. Bunu hemen kopyaladım. Kendi borsama geldim. Send kısmına bunu yapıştırdım. Next dedim. Ve 10 tron yatıracağım. Next send dedim. Ve sign dediğimde sisteme yatırımımızı yapmış oluyoruz. Transaction submitted dedi. Şimdi ben done butonuna bastıktan sonra bakın şu şekilde hemen sayfayı yeniliyorum. Birazdan sisteme yatırım geçecek. Ben o zaman tekrardan karşınızda olacağım dostlar. Dostlar yeniden geldim. Şu anda sisteme yatırımımız geçti. Az önce voucher kısmında bir fotoğraf kısmı vardı. Fotoğraf kısmında yatırdığınıza dair ödeme kanıtını gösterdiğiniz an sisteme zaten yatırımınız geçmiş oluyor dostlar. Şu anda bakın 21 tronum var. Şimdi nasıl paket satın alınır onu da göstereyim. Bakın World kısmına geldiğimizde bizlere burada minimum yatırımın 20 tron olduğunu söylüyor. Buraya invest dediğimde günlük %3.13 kazandığımı söylüyor. Bir günlük bir süresi varmış. Confirm dedim. Ve buna bastıktan sonra bakın şöyle investment amount kısmı var. Buraya ben 21 yazacağım. Çünkü 21 tronum var. Ve bana bir günün sonunda 0.66 tron kazanacağız. Yani bu şekilde bir kısmı var dostlar. Burada işte bir sürü paketler var. Mesela bu paket dediğim gibi minimum 100 tron maksimum atılıyor. Bunu tabi istediğiniz kadar alabiliyorsunuz bu paketten. Öyle bir güzelliği var. 25.000 tronla 100.000 tron arası günlük 3.92 kazandıran paket var dostlar. Yine bir günlük sürüyor. 4.13 kazandıran var günlük. 20.000 ile 1 milyon tron arasında değişen bir miktarı var. Ve son pakette 1000 10.000 tronla yine 1 milyon tron arasında bir yatırım yapılıyor. Bunda tabi gün 30 gün. Bunda da yine aynı şekilde 7 gün. Bunda da dediğim gibi yine bir günlük fakat bunda minimum yatırım farklı. Bu şekilde bir yatırım kısmından var. Novice kısmına bastığımızda yine aynı şekilde bunları görebiliyoruz dostlar.
Burada sürekli her girişimizde bizlere 1 tronluk bir ödül veriliyor. Bakın işte 3 günde 3 tron, 7 günde 5 tron, 15 günde 10 tron, 20 günde 15 tron, 25 günde 25 tron, 30 günde 35 tron ve 50 günde tamı tamına 42 tronluk bize bir bonus veriyor dostlar. Yani 50 gün boyunca biz bu sisteme sürekli giriş yaparsak 42 tronluk bir bonus alıyoruz dostlar. Burada aldığımız günlük 1 tronun dışında. Böyle de bir özelliği var. Onun dışında zaten biliyorsunuz burada kendi Telegram gruplarından, Telegram yardım hatlarından mesela bahsediyorlar. Bakın burada withdraw kısmına geldiğimizde burada benim 1 tronluk bonusumu direkt çekebiliyorum dostlar. Şu şekilde hemen 1 tron yazdım. Select wallet kısmına kendi tron adresimi zaten eklemiştim. Submit dedim. Buraya bakın hemen kendi. Ve bakın withdraw amount less than 50 diyor. Yani 50 tron altında bir yatırım sistemde çekim yapılamıyor. 50 trona tamamladığınızda direkt buradan çekiminizi sağlayabiliyorsunuz dostlar. Bu şekilde de bir kısmı var. Register kısmına geldiğimizde burada sisteme tekrar giriş yapabiliyoruz. App kısmında sistemin Android uygulamasını indirebilirsiniz. Activity kısmında burada işte günlük referans kazançlarımız vesaire gösteriyor. Onun dışında About Us kısmında sistemle alakalı burada bilgiler mevcut. İşte gizlilik politikası vesaire hepsi burada gözüküyor dostlar. Onun dışında live chat kısmına bastığımızda burada sistemle direkt yardım hattıyla iletişime geçebiliyoruz. İletişim sağlayabiliyoruz. Bakın burada görüyorsunuz direkt yardım hatları mevcut. Onun dışında account kısmına geldiğimizde burada toplam bakiyemiz yer alıyor. İşte burada ne kadar bakiyemiz gelmiş bugün vesaire vesaire hepsi burada gözüküyor. Toplam bakiyemiz ne kadar? My Wallet kısmına geldiğimizde burada tüm gelen çıkan her şeyi görebiliyoruz dostlar. Recharge Record kısmında da geçmiş yatırımlarımız aynı şekilde burada gözüküyor. Withdrawal Record'da da geçmiş çekimlerimiz gözüküyor. Herhangi bir çekim yapmadığım için şu anda çekim gözükmüyor. My Team kısmında da kendi takımımızı buradan takip edebiliyoruz. Dilersek takımımıza başka kişileri davet etmek istersek buradaki davet linkini copy diyerek kopyalayıp başka insanlarla paylaşıp güzel kazançlar elde edebiliriz. Bu şekilde de bir kısmı var. My Investment kısmına kendi yatırımlarınızı görebiliyorsunuz. Transaction Details kısmına yine aynı şekilde yatırım ve çekimlerinizi buradan takip edebiliyorsunuz dostlar. Online servis kısmına yine servisi takip edebiliyoruz. Bu şekilde de bir kısmı mevcut. Sistem bu şekilde. Sisteme üye olmak isterseniz veya yatırım yapmak isterseniz açıklama kısmına linki var. Oradan girip anında üye olup kazanmaya başlayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü her videomda da belirttiğim gibi bu sistemlerin hepsi Ponzi sistemleri ve bir gün kapanıyorlar. Diyeceklerim bu kadar. Videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.